Kesinlikle. Yani senin az önce verdiğin örnek gibi içindeki kötülüğü saklamanla içindeki iyiliği saklaman arasında fark yoktur. Bir şeyi saklıyorsun, kendinle ilgili bir şeyi saklıyorsun demek. Bu samimi değildir her şeyden önce. Kendine karşı samimi değilsin demektir. Yani içindeki iyiliği saklama ihtiyacı içinde ya da dönüştüğün şeyi saklama ihtiyacı hissediyorsan bu iyi ya da kötü olarak tamam atalım onu dışarı. Algın seni bir yere taşıdı ve sen artık kendini bir şekilde tanımlıyorsun. Bu tanımladığın şeyi ortaya koymaktan seni alıkoyan şey ne olabilir? Sen oysan osundur. Her neysen yani algın seni bir yere taşıdı. Atıyorum yani Ersin kendini çok yufka yürekli olarak algıladı artık. Ya bir algıya ulaştı. Ben çok yufka yürekliyim. Bunu saklayınca Ersin'le kimse muhatap olamayacak ki gerçek Ersin'den bahsediyorsun. Ya da Ersin dedi ki ya ben aslında peygamber kadar iyi niyetli, saf, naif bir herifim. Ama bunu dünyaya göstermiyorum. Saklıyorum. Yani yok ya. Sen ortaya koy. Beğenmeyen mutlaka olacaktır. Çoğunlukla hep. <laughs> Ama sen ortaya koy. Yani de ki ben buyum. Benim algım. Ama bunu tabii ki samimi bir şekilde ulaştığın sonuçtan bahsediyoruz algı. Bir sonuca ulaştın ve onda çok netsin. Yani dünya yarılsa, gezegenler yok olsa bu bende böyle. Dediğin kadar samimi bir şeyden bahsediyoruz. Yorumdan bahsediyoruz. Bunu ortaya koy. Niye saklayasın ki? Saklamak çünkü böyle bir şey. Aslında hayatındaki insanları kandırmaktır. Benim bir gerçek yüzüm var, onu size göstermiyorum. Çünkü gösterirsem bir şekilde sizin gideceğinizi düşünüyorum. O yüzden size numara yapıyorum. Kapatıyorum bu defteri. Yani saklı bende o. Yani içindeki kötülüğü saklamak, içindeki sahtekarı saklamak aynı şeydir. Sahtekar niye kendini saklar? Çünkü sahtekar olduğunu ortaya koyarsa herkes etrafından çil yavrusu gibi kalacak. Katil niye kendini saklar? Aynı şekilde yani. Ya da işte ben çok yumuşak bir insanım, o yüzden saklıyorum ki zarar görmeyeyim. Egosal bir tutum. O ekipmanın yaptığı bir şey. Ya sen ortaya koy. Hesaplıyorsan ki birilerinden zarar görürse onlardan uzak dur. Onlar hayatından çıkar. Sen kendinden niye feragat ediyorsun? Her halükarda en iyi ihtimal sen hayatındaki insanları kandırmış olursun. Bu insanlar kandırılmayı hak ediyor mu? Niye insanları kandırasın ki durduk yere?
İşinize gelirse yani kusura bakmayın. Bugüne kadar böyleydi ama ben buyum. Yani geldiğim nokta bu. Ölçtüm, biçtim, tarttım, hesapladım, kitapladım, ulaşabildiğim sonuç bu ve bu değişmiyor. Ben kendimce bunun gerçekliğini teyit ettim. Durum, hal ve şartlara göre de teyit ettim. Pardon, özür dilerim. Yani bugüne kadar tanıdığınız ben buna dönüştü. Ha bu şey değil, işine gelirse al, işine gelmezse alma değil. Ama sen bunu ortaya koymakla mükellefsin. Her şeyden önce kimseyi kandırmamak adına. Bunu ortaya koy. Niye insanları kandırasın ki? Çünkü insanları kandırdığından kendini de kandırmaya başlıyorsun. Yalan ilişkiler yumağının içine, gerçek olmayan ilişkiler yumağının içine giriyor oluyorsun. Ne gerek var ki buna? Sen oysan olsundur. Her malında bir alıcısı çıkar yani. Bir süre yalnız kalırsın ama günün eninde sonunda ya bu insanı ben bu şekilde çok sevdim diyen biri de mutlaka çıkar. Çıkmasa ne olur? Yani ömrü billah tek başına yaşayıp ölsen ne olur? Sahte ilişkilerden çok daha iyidir tek başına yaşayıp ölmek. En azından kendine saygısızlık etmemiş olursun.
İnşallah.
Diyebileceğim bu.